Hepinize merhabalar. La Nova De Silver kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Enes var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ve keleş olduktan sonraki ilk maçımızı atıyoruz yoldaş rütbesinde. Yenilirsek bu videoyu göremeyeceksiniz.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım, bismillah.
Benim efsanevi taktiğim.
Biri üst altta altta.
Aynen, biri büyük kapıda. Biri camda, biri altta. İkisi de üst tarafta. Bir camda, camda. Oğlum ne yapıyorsun ya sen?
Ne oldu ya Ozan?
altmış canım var. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Pencereyi kırdı ama. Arkadaşlar.
Alt kapıyı sen
Oğlum sözümü kesme.
mi açtın, o mu açtı?
Yok, onlar geldi üstüme.
Ha.
Bu şeylerim sizi şaşırtmasın. Biz ilk keleş olduğumuz zaman hep böyle oynuyoruz. Zaten sıkıntı sonrasında.
<laughs> Yanıcı geldi, dur uğraşlama.
Ya uğraşlamıyorum zaten ya. Pencereye göz kırpacağım. Pencerede. Yani pencerede değil de yakın.
Hemen büyük kapıda.
Smoke'un geçmesini bekliyorum.
Lan dur, yanlış yaptım.
Aşağıda aşağıda rampaya flash atacağım, bakma.
Tamam. Bomba sende bu arada.
Ha rampada rampada elli iki vurmuşum.
Tahmin etmiştim üstüne çıktığını da.
Ben de düşündüm bir an. <laughs>
Bir şey istiyor musun?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Yok lan oyna oyna lan amına koyayım.
Lan çektim lan. Lan Allah belanı vermeye ya. Bekle, yavaş oyna oradan. Nereden vurdu görmedim, herhalde üstümdeydi.
Lan nasıl ya?
O silahı kaptırmam kötü oldu ya.
Hocam o zaman bir aşıtalım.
Hadi bakalım Ozan.
Rajbi, suka bilet, idin ahuy.
Vay canına! Ne diyor bu?
Lan gör. Lan bu nasıl bir smoke? İki tane mi atmışlar ipneler?
Bilmiyorum.
Şimdi bu adamları bir şekilde ekoya düşürmemiz lazım.
Şimdi hocam ben o büyük alttaki kapıdan adamların şimdi hepsine H S izle. Amına koyayım smoke geldi. Bekle smoke'lar gitsin zorlamayalım.
Biri pencerede. Üst tarafta. Bravo, penceredeyim.
Bekle dur bekle.
Karşımda, üstünde. Helal be.
Oha sen ölmedin mi?
Hayır.
Ölmedim lan!
Hayır.
Ben seni öldü zannettim.
Yok yok kankam, ölmedim. Bombayı alırsın.
Oo, abimiz P doksan çekmiş, beni gördü.
Ho, A W P almış piç. Sağ üstteydi o kapıdaki.
Aa!
Aa! Aa! Aa!
Kötü oldu bu.
A W P alması kötü oldu aslında. Şimdi rushlayabiliriz. Bir tanesi eksik bu arada ama sonra ne yapalım?
Bilmem. Ya çekelim ya. Rushlarız. Zaten sizi çeviririz diye düşünüyorum.
Bombayı kuruyorum, gösterme.
İşte Smoke'un gitmesini bekleyeceğim.
<laughs>
İşte böyle amına koyayım.
Olur öyle şeyler.
O adam bombayı bıraksaydı round onlardaydı salaklar.
O diğerinin vuracağından çok emindi ama.
<laughs> Ya dedim ama A W P varsa burada.
Salak kit, kiti varsa ya kiti varsa yapsaydı, acaba kiti var mıydı? Yoksa ben onu vurana kadar dört saniye geçmesi lazım.
Bilmiyorum.
Anneni sikeyim.
<laughs>
Amına kodumun.
Adam yanıcıdan geçti ve sadece bir hasar aldı. İlginç. Cama çıkabilir, dikkat et. Altta gördüm onu.
Bravo.
Cama çıkacak.
Helal.
Bomba burada. Cama çok iyi bakman lazım. Aşağı tutuyorum ben.
Sıkıntı yok ya.
Ya şerefsiz köşeye pusmuş ya. Hiç vuramamışım. Helal oğlum sana, adamsın.
Ben sana atayım, bekle. Al.
İçeride içeride o. Aa girmiş. Nereden sıkıyor bilmiyorum.
Altta altta. Biri benim altımda.
Zaten last. Amına koyayım, iki canım vardı. otuz sefer sıkman lazım bana. Ver istersen onu bana.
<laughs> Cama çıkacak. Aa, kırk sekiz vurdum. Altta o arada.
Sorry kanka, geç kaldım.
Ya iyi ki vermişim ha.
Al bakalım çocuk adam.
Sen çekersin ha.
Yine altta. İkisi de altta. Bakma, flash attım.
Throwing smoke.
Aa pencere gelmiş ya. Helal.
Büyük ihtimalle alttan vurdu. Nereden vurdu? Camdan.
Pencereden çıktı ya.
Aynen.
Olsun olsun. Hadi bakalım.
İçeri girdi.
Ah be! doksan dokuz ne lan?
Hadi hocam son round almamız lazım.
Aynen öyle. Şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
Aşağıda. Dur dur gitme gitme.
Tabii kapıları kapatmak önemli hocam.
<laughs>
<laughs>
Ha şimdi cama, cama çıkabilir ha. Cama hiç göstermeyeceğiz.
Sen yine arkana dikkat et. Sen yine arkana dikkat et. Cama çıktığı zaman bir şekilde belli eder o kendini. Gerekirse süreye oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
İşte bu kadar be hocam.
Hocam sen kralsın ya.
Eyvallah kardeşim, eyvallah, estağfurullah. Evet, keleş olduktan sonra ilk maçımızın kazanması şerefine bu videoyu yayınlıyorum. <laughs> Aa, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.